Ya beni terk ederse? Ya aldatırsa? Ya işten çıkartılırsam? Kiramı, diğer giderlerimi nasıl karşılarım? Bana kim bakar, ortada kalırım. Ne yapacağım bilmiyorum. Ya şöyleler, ya böyleler, ya öyle olursalar benim kafamı sürekli meşgul ediyor. Diyor musun? Eğer bunları söylüyorsan izle. Kaygı, korku, kaybetme duygusu seni mahveden duygulardan birkaçı sadece. Bunları sürekli zihninde, sözcüklerinde tekrar ettikçe ve duyguya getirdikçe maalesef ki gerçeği olur. Evet, aldatılırsın. Evet, seni işten atarlar. Evet, parasız kalırsın. Çekim yasası istediklerini söylediğinde onları sana getirir. İstemediklerini söylediğinde de sana getirir. Çünkü bilinçaltımız olumsuz olan ekleri